Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi destekleriniz sayesinde bugünlere geldik. Kanalımız on bir bin beş yüz aboneye ulaştı. Beraber para kazanmaya devam ediyoruz. İnşallah hep beraber daha da güzel paralar kazanacağız. Sizlerden tek ricam kanalıma abone olup videolarımı beğen-, beğenmeniz, bildirimleri açmanız arkadaşlar. Çünkü günlük en az bir tane, iki tane, üç tane video atmaya çalışıyorum. Biraz sonra videoları göstereceğim zaten. Kanalıma abone olmanız sizlerin faydasına olacaktır. Şimdiden ka-, kanala abone olan tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. Videolardan bahsedecek olursam arkadaşlar, bildiğiniz gibi bizler para kazandırma videolarına devam ediyoruz. Lunar Crush'tan para kazanma videosunu çektim sizlere. Gerçekten buradan aylık dokuz yüz lira, bin lira kazanabilirsiniz. Öyle ki Lunar Crush'ın elli dolarlardan bir buçuk dolarlara düştüğünü varsayarsak tekrardan yükselişe geçtiğinde dokuz yüz değil de dokuz bin lira kazanabilirsiniz. Slope Wallet devam ediyor arkadaşlar. beş yüz dolara kadar kazanma şansınız var. Buyurun gelin o videoda izleyin. Para kazanmaya devam edin. Nexo'dan elli dolar kazanma şansınız vardı. Kanalımı takip edenler bunları yaptı. Ee, ama bu kampanya maalesef ki bitti arkadaşlar. Coinbase'ten on üç dolar kazanma kampanyamız vardı arkadaşlar. Havuzu Türkler olarak tükettik. Hatta Kripto Tugay kullanıcı olarak tükettik. Ama her ayın başında ben tekrardan bunun videosunu çekeceğim. Ee, güzel paralar kazanacağız. Bildiğiniz gibi Huobi her hafta Prime List yapıyor arkadaşlar. Bu haftaki Prime List gelmedi. Gelir gelmez sizlere videosunu çekeceğim. F T X'ten sekiz yüz T L kazanma şansınız var. F T X borsası arkadaşlar bugün AVAX etkinliğindeki yirmi beş dolarları hesaplara gönderdi. Cake DeFi'dan kırk dolar var arkadaşlar. Yapılması gerekenler çok çok basit. Sadece videoyu izleseniz yaparsınız arkadaşlar. Yani Huobi'den birçok video çektim. Şu an sizler bu videoyu izlerken bu kanalımda yüklü olmayan iki videoyu da, e, izleyebilirsiniz. Birincisi Wayfen'den kırk iki dolar. İkincisi de Huobi'den arkadaşlar kazandırma videosu yapın mutlaka. Daha sonra, e, yine kanalımda arkadaşlar ne var? Çekiliş var. on bin adet, on milyon adet Shiba Coin dağıtıyorum. Buradaki videoyu izleyip detayları öğrenebilirsiniz. Sonra hocam ben onu yaptım bunu yapmadım, yapmadım olmasın. Videoyu izleyip adımları takip edin. Yoksa çekilişe katılırsınız, kazanırsınız ama istenenleri yapmamışsınızdır. Ödül alamazsınız. Wayfen'i söyledik yine kırk iki dolar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yapın bunu. BlockFi'den yirmi dolar videomuz var arkadaşlar. BlockFi'den yirmi dolar kazanabilirsiniz. Yine tüm detaylar videolarda mevcut, izleyebilirsiniz. Arkadaşlar KuCoin'den yüzlerce dolar kazanma şansınız var. Mutlaka bu videomu da izleyin. Yani sizin faydanıza olacaktır. BitMEX bitti arkadaşlar. Çok soruyorsunuz. BitMEX bitti maalesef.
Abra'dan arkadaşlar ödemeler gelmeye devam ediyor. Abra ile ilgili şunu hatırlatmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, otuzuncu gün bittikten sonra otuz birinci gün yatmadıysa telaş etmeyin. kırkıncı gün yatan arkadaşlarımız var. O yüzden acele etmeyin. Paranız gelecektir. Çünkü ödeme alan birçok arkadaşımız var. Telegram kanalımıza da gelirseniz görürsünüz zaten bunları. Yani mutlaka veriyorlar zaten. Bizler bunun çekim kanıtını da atmıştık. Buradan birçok arkadaşımız da para kazandı. Bedava para dağıtıyorlar arkadaşlar. Yapın kazanın yani. Çok zor değil. Arkadaşlar Okcoin'den para kazandırma videomuz var yine. Bunun da detaylarını bulabilirsiniz. Buradan da gerçekten çekilebilir güzel paralar kazanabilirsiniz. Yani Oabit borsasını çekmiştik. Onu da izleyebilir, yapabilirsiniz arkadaşlar. Söylediğim gibi bunları sizlere hatırlatıyorum ki yapın, para kazanın diye. Şimdi biz asıl konumuza gelecek olursak. Arkadaşlar Coinbase'ten birçok soru geliyor hala. Hem yorumlarda hem Telegram grubumuzda, özelden, maillerden. Sevgili arkadaşlarım, Coinbase tamamen ücretsiz, yatırımsız öğren kazan etkinlikleriyle bizlere para dağıt. Bununla ilgili zaten kanalımda birçok video var. Oynatma listesinden de kolaylıkla bulabilirsiniz. Coinbase arkadaşlar üyelik yapana ve daha sonra K Y C'sini yapanlara öğren kazan etkinlikleri gönderiyor. Öğren kazan etkinliklerini de önceden iki buçuk ay önce, hatta üç ay önce üye olan herkese veriyordu. Daha sonra Türkiye'den çok talep gelince artık bütün testleri herkese açmamaya başladı. Bu haliyle ne oldu? Ahmet abinin testleri açıldı. Mehmet abinin testleri açılmayınca Mehmet abi de geldi YouTube kanalındaki yorumlara yazdı ki, e hocam ona açıldı bana açılmadı, niye bizi kandırıyor, niye dolandırıcılık yapıyorsun? Ya Mehmet abi, ben sana bir şey yapmıyorum. Ben Coinbase'in ortağı da değilim. Coinbase'te bir hissem de yok. Ben sadece sizlere yol gösterdim. YouTube'da da ilk videosunu çeken kişiyim zaten. Yani buradan arkadaşlarımız kaç kaç dolar kazandı? altmış yetmiş. O yüzden burada arkadaşlar söylediğim gibi testler, A kişisine gelen test B kişisine gelmeyebilir. B kişisine gelen test C kişisine gelmeyebilir. Bu testler rastgele geliyor ama zamanla açılıyor. Kanalımdaki videoları izlerseniz bunlardan zaten detaylı şekilde sizlere bahsettim. Ya lütfen rica ediyorum, bana artık abi bu test görünüyor tıklıyorum hala kimlik doğrulaması istiyor diye sormayın. Sevgili arkadaşlarım, bunlar zamanı gelince sizlere açılacak. Şu anda Türkiye'ye açık olmayıp globalde birçok test var. Yani ödülleri de yaklaşık kırk beş dolar falan. Yani o yüzden acele etmeyin, hepimize gelecek zamanla ama.
Zamanla herkese gönderiyorlar. Şimdi bir diğer konu da kimlik doğrulamaya ilgili. Şimdi arkadaşlarımız Öğren Kazan sayfasına giriyorlar. Ben de gireyim. Öğren Kazan sayfasında arkadaşlar diyor ki abi diyor te-, teste tıklıyorum diyor. Benden diyor hala diyor X T M'de diyor kimlik doğrulama istiyor diyor. Ama diyor diğerlerini çözdüm diyor. Bu ne demek oluyor? Sana daha açılmamış diyor. Yani açıldığı zaman sen tıklayınca zaten otomatik testi çözün diye ekranla karşılaşacaksın. O yüzden buraya tekrar tekrar test gönderme yani. Yani kimlik doğrulaması gönderme. Sen kimlik doğrulaması gönderdikçe sistem seni arka sıraya alıyor. Ama sen ilk gün yaptığındaki gibi kalsaydın bu test sana belki de şimdiye kadar açılmıştı. Ha biraz önce söyledim ya, mesela Fetch bende açılmış, Ahmet abi de açılmamış. Diyor ki ya bende açılmadı, sende nasıl açılıyor? Ya rastgele geliyor. Mesela burada birçok coin vardı. Birazdan cüzdandan da göstereceğim. Yani on iki on üç tanesini çözdük, kazandık yani. Ya bunun tek şeyi bu. Yani kimlik doğrulaması geldiyse bir daha üst üste kimlik doğrulaması yapmayın. Mesela X T M'ye tıklayınca katıldınız yazacak. Ee, yani katıldıysanız o size sıra gelince sizler yani günlük rutin olarak sabah, öğle, akşam girin kontrol edin. Yani bir gün açılacaktır ve çözüp paranızı alacaksınız. Ya şu anda on X T M on dolar alacaksınız. on dolar X T M alacaksınız. yüz kırk lira para. Ya söylediğim gibi biz dolar sekiz lirayken çekmiştik. üç yüz elli lira kazanıyorduk. Dolar şimdi yüzde seksen yükseldi. Yani beş yüz elli altı yüz lira para kazanacaksınız burada. Ha, söylemek istediğim diğer şey de buydu. Kimlik doğrulamasını sürekli yapmayın arkadaşlar. Zamanla testler sizlere açılacaktır. Şimdi bir de şu şey dönmeye başladı. Banlanma olayı. Evet arkadaşlar, öğren ve kazan etkinliklerinden banlanmış da olabilirsiniz, banlanmamış da olabilirsiniz. Bunu nasıl anlarsınız? Şimdi ben öğren kazana bastım, bende test açılmadı. Sizler sizin için butonuna tıklayınca testleri görüyorsunuz ama öğren kazana gelince göremiyorsunuz. Evet, bu banlandı anlamına geliyor. Eğer ki öğren kazanı tıklayınca ekranınızda bir şey çıkmıyorsa banlandı anlamına geliyor. Şimdi bir ay sonra da ne olacak? Burada test çıkacak. O zaman da banınız kalkmış anlamına geliyor. Yani sürekli sürekli sormanıza gerek yok bunu. Çıkmıyorsa çözmezsiniz arkadaşlar. Ben de nereye tıkladım bilmiyorum. Heh, geldi ekran. Yani bu kadar kolay. Geldiyse çözeceksin, gelmediyse çözmeyeceksin. Ekran boşsa banlanmışsındır, ekran açıldıysa banlanmamıştır. Bu kadar yani. Var ya da yok. Yani söyleyeceğim bu. Bununla ilgili de. Bir de tekrardan ana sayfaya geleyim. Şimdi gördüğünüz gibi benim öğren kazanda görünmüyor ama şuradan tümünü gösteride tıklayacak olursak.
Çözdüğümüz testleri göstereceğim buradan sizlere arkadaşlar. Bitcoin'den ödül almışız. Direkt The Grab'den almışız. Compound'dan almışız. Fetch'ten almışız. A M P'den almışız. Clover'dan almışız. Stellar'dan almışız. Bonds Token almışız. Cardless'i almışız. Burada U S D C yok. Ondan alındı. Burada görünmeyen iki üç tane daha var. Yani gördüğünüz gibi bu testlerin hepsi çözüldü ve alındı. Sizlere de çıkacak. Emin olun yani. Bunlar çıkacak. Sizler de alacaksınız. Ama bekleyeceksiniz. Zamanla gelmesini bekleyeceksiniz. Çünkü Coinbase'de diyor ki yani bu adam geliyor bana K Y C'sini yapıyor. Bu testleri çözüyor gidiyor. E, ben ne anladım bu işte. Ya gelin biraz bu borsayı kullanın. Buraya bir para yatırın arkadaşlar. Burada hani bir alsat gerçekleştirin. Ya da paranızı uzun vadede bir coin'de tutuyorsanız getirin buraya yatırın. E, tutun. Testler açılacaktır. Yani kay-, ha Binance'da tutmuşsunuz ha burada aynı zaten. Ya söyleyebileceğim sadece bu. Ama zamanla gelecektir testler. Bir de şu kredi kartıyla e, yatırma muhabbeti dönüyor sürekli. İşte bu on dolar Bitcoin alma muhabbeti dönüyor arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar on dolarlık Bitcoin alabilmeniz için kredi kartıyla ya da banka kartıyla yatırım yapmanız gerekiyor. Fakat ben bunu tavsiye etmiyorum. Sizler şimdi buraya yüz dolar yatıracaksınız. Kredi kartıyla alacaksınız ama sizlerden kredi kartına yansıtırken daha fazla alacak. Yani sizler buradan kazandığınızda daha fazla bankaya para ödeyeceksiniz. O yüzden bunu yapmanıza gerek yok. Çünkü on dolar alıp on iki dolar ödemenin bir mantığı yok. O yüzden bunu yapmaya uğraşmayın boşa. Ee, alamayacaksınız zaten. Yani alsanız dahi zarar edeceksiniz. O yüzden uğraşmayın, gerek yok yani. Ha şimdi bazı arkadaşlarımız da diyor ki abi diyor ben nasıl dönüştüreceğim, nasıl al sat yapacağım, nasıl coin buraya yatıracağım, nasıl coin göndereceğim diyor. Ya mübarek gir kanala da bir izle ya. Ya biraz araştırıcı olun. Ben zaten sizlere detaylı şekilde anlatıyorum. Ya niye izlemiyorsunuz? Ya niye sürekli kolaya kaçıyorsunuz? Ya izleyin de öğrenin. Başka borsalarda da lazım olacak bu öğrendikleriniz. Ha sonra sürekli geliyor diyorsunuz ki abi ben X T M adresimi memo yazmayı unutmuşum da param gitti, ne olacak? E gidecek. Sen videoyu izleseydin ben anlattım. E demişim ki X T M ile gönder, X T M ile çek. Sonra Tether'le çekiyor, E R C yirmi ağından elli dolar çekecek, otuz dolar fee ücreti ödüyor. Abi benden niye bu kadar kesti? E sen videoyu izleseydin zaten neden o kadar keseceğini anlayacaktın, öğrenecektin. Yapmadığın için, izlemediğin için sonuna kadar öğrenemedin. Ya arkadaşlar kripto borsasında, kripto piyasasında, kripto dünyasında öğreneceğimiz çok şey var. Ben de çok şey bilmiyorum. O yüzden videolarımı sonuna kadar izleyin bu piyasada yeniyseniz. Tabii canavar gibi arkadaşlarımız var. Yani e, benden daha iyileri var. Yani adamın sermayesi yok ama bu piyasaya hakim, bütün borsalara hakim. Tık K Y C'yi yapıyor, hesaba para gönderiyor, hesaptan para çekiyor, ödülleri topluyor. Ya çoğu arkadaşımız geliyor bana yazıyor, abi diyor bir şu, şu borsada ödül var diyor, bunu da çek diyor. Abi şurada şu var diyor, şunu da çek diyor. Yani helal olsun, adamlar öğreniyor, araştırıyor. Bu bahsettiğim adamlar da yani şey değil böyle Genç çocuklar değil yani, elli elli beş yaşında arkadaşlarımız da var burada yani. Tabii liseli, liseden mezun olmuş, üniversite bir, üniversite ikideki liseli arkadaşlar da var burada. Yani on sekiz yaşına geçmiş buralarda K C yapmış arkadaşlar da var. O yüzden ya sizlere önerim, gelin öğrenin arkadaşlar. Yani işlemleri tek tek izleyin. Nasıl yapılıyor, nerede, hangi ağ kullanıyor, bunları öğrenin ki sıkıntılar yaşamayın. Ben eminim şu an benim kanalımda on bir bin beş yüz kişi var. on bir bin beş yüz kişinin on bini e, yani bütün adımları tamamıyla bilmiyor. Bir şey izlemeden, görmeden yapamayacak haldeler yani. bin beş yüz kişisi hep hepsini biliyordur ama kalan on bin kişisi rahat bilmiyordur yani. O yüzden ya bilmiyorsanız Coinbase ile ilgili gelin oynatma listelerini açın, izleyin. Yani öğreneceksiniz. Bugün Coinbase'de bu işinize yarayacak. Yarın A borsasında, sonraki gün B borsasında. Yani söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar Coinbase ile ilgili. Yani banlanma olayı da böyle görünüyorsa banlanmamışsınızdır, görünmüyorsa banlanmışsınızdır. Bir ay sonra görünüyorsa banınız kalkmıştır. Siteyi kullanırsanız zaten büyük ihtimal orada öğren kazan etkinlikleri gelecektir. Yani mutlaka siteyi kullanmaya gayret edin. Zaten ben e, ödüller nasıl alacağınızla ilgili videoları kanalımda var. Onları da izlerseniz öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.